Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle acayip pratik ve çok lezzetli bir pasta tarifiyle geldim. Bir paket pandispanyama bu şekilde kalp şeklini veriyorum. Önce birinci katmanı e, böyle bu şekilde güzelce kesiyorum. Bıçağınızın sivri olması çok önemli. Pandispanyanın dağılmaması için çok dikkatli olmanız gerekiyor. Dikkatli bir şekilde kalan kısımlarını bu şekilde çıkarıyorum. Ortadan ikiye ayırdığım pandispanyamı bu şekilde aldım. Süt ile ıslatıyorum. Bir muhallebisi için üç buçuk su bardağı süt, bir çay bardağı un, bir çay bardağı şeker, bir paket vanilya, bir yemek kaşığı tereyağı. Zaten açıklamalar kısmında detaylı tarifi vereceğim. İç dolgusu için ben e, muz kullandım. Bu şekilde güzelce e, yerleştirdim. Üzerine damla çikolatası ekledim. Kalan muhallebinin bir kısmını üzerine bu şekilde koydum. İkinci katmanımı ekliyorum. Onu da sütle böyle ısladım. Muhallebinin devamını bu şekilde pastamı kaplıyorum. İyice kenarlarından aldım. Şeklinin güzel olması için bu önemli. Bir paket krem şantiyi bu şekilde hazırlayıp pastamı güzelce sıvadım krem şantiyle. Benmari usulü erittiğim çikolatayı bu şekilde şekillendirdim. Gerçekten efsane oluyor. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Kalan krem şantimi de bu şekilde değerlendirdim. Üzerine şeker ganajları kullandım. Bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten hazırları hiçbir şekilde aratmıyor. Herkese iyi günler diliyorum.